Superkurt'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Joygame'in yeni M M O F P S oyunu R I P Final Bullet'ın ilk bakış videosunu çekiyoruz. Oyuna giriş yaptık, kullanıcı adımızı vesairemizi belirledik. Bizi böyle bir kanal listesi karşıladı. Hemen kanalın bir tanesine giriş yapıyoruz. Şimdi hemen yukarı üst kısma bakıyorum neler var diye. Kapsül diye bir kısım var. Bu kısımda, e, ne yazıyor? Farklı para birimleriyle farklı tipte kapsülleri satın alabilirsiniz yazıyor. Kapatmak için bir tuşa basın istediğiniz zaman bu şey. Bu tuşlar ile kapsül satın alabilirsiniz diyor. üç kısmında satın almış olduğunuz kapsüllerin listesini görebilirsiniz diyor. Şu an, e, oyun kapalı beta olduğundan dolayı burada da pek fazla bir şey yok. E, Rish ile kapsül listesi Rish ile çalışıyor. Eşya listesini kontrol ettiğimizde neler çıkıyor diye kontrol edelim. E, kapsüllerin içerisinden A K kırk yedi, hiper kit, normal kit, hayalet eşya, altın çeşitleri çıkıyormuş arkadaşlar. Ee, bu normal kit ve hiper kit sayesinde geliştirme kısmından sahip olduğunuz silahları geliştirebiliyorsunuz. Şu an tabi oyuna yeni giriş yaptığımızdan dolayı herhangi bir silahımız yok. Yine dükkan kısmına bakalım hangi eşyalar vesaire var diye. Ee, şimdi karakter izlemesi kaçırmıştım sanırım. Bla bla demiş. Ee, silah kısmına bakalım. Silah kısmında ana silahlara bakalım neler var diye. Silah çeşitleri, ana silah çeşitleri bu şekilde. Yan silahlarda iki adet silah satılmakta. Yakın dövüşte iki adet, bomba çeşitlerinde üç tane, normal bomba, flash ve sis bombası olmak üzere şeyler var. Özellik kısmında bomba özelliği diye bir şey var. Karakterlere baktığımızda herhangi bir karakter gözükmüyor. Bunlar tabi kapalı beta olduğundan dolayı böyle açık beta'ya geçtiğinde büyük ihtimal bur-, buradaki bütün eşyalar açılır. Geliştirmede bronz parça diye bir tane şey var. Sepet onayla. Bunları da satın aldığımız eşyaları onaylamak için envanter kısmını kontrol ettiğimizde şimdi burada, e, başlar başlamaz bize ver, vermiş olduğu silahları görüyoruz oyuna başladığımızda. Alex ve John adı altında mavi ve kırmızı olmak üzere, yani Pars ve Kuzgun sanırsam, evet, Kuzgun ve Pars olmak üzere iki adet karakter veriyor bize. Set kısmında da, e, silah setlerinizi belirliyor, belirliyorsunuz. Yeni silah seti yapabilmeniz için şuradan satın al'a tıklayıp bir adet deyip satın almanızı gerçekleştiriyorsunuz. Yine oyun oyunun Final Bullet'ın kendi şeyi olan, e, Rish'le bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an rişimiz olmadığından dolayı satın alamıyoruz. Şimdi silahımızı değiştirelim. <coughs> M P beş aldım ben. Yan bakalım daha neler nelerimiz var diye. Özelliklerde yakın dövüşte <coughs> güçlü vuruş skillimiz var. Yakın bla bla da herhangi bir şey yok. Kafada vesaire de yine herhangi bir şeyimiz yok. Yine iki adet bir, ta-, bir tane pompalı tüfek, bir tane sniper başlangıç olarak bize veriliyor. Seme tıkladığımızda neler var diye. Dükkanda satın almış, buradan kontrol etme. Tüm yetenekler buradan kontrol edilebilir diyor. Görevi kontrol edip buradan ödülünüzü alabilirsiniz diyor. Burada görevler var arkadaşlar oyun içerisinde. yirmi kez oyunu kazan. Takım modunda on kez kazan. Bo Bul ve yok et miydi? Neydi? Bayrak avı pardon. Bayrak avı modu muydu? Bizim onun ismini tam olarak hatırlayamadım. Herkes tek modunda görevi görev tamam diyor. Herkes tek modunda görev tamamla seviye bir diyor. yirmi kez gibi şeyler mevcut. Görev listesi yine bunlar. Madalyalar. Yetenek kısımları bunlar. Tabi satın alınca gözüküyor sanırsam bunlar. Şimdi buradan ee, şey, nasıl diyeyim, herhangi bir promo kod aldığınızda sanırsam buradan giriyorsunuz. Etkinlik kısmına baktığımızda oyun içerisindeki etkinlikleri göreceğiz büyük ihtimal. Şurada şu şekilde yaptığımızda oyun modlarının görünümünü değiştirebiliyoruz. Oda oluştur dediğimizde oyun hızlı başlayabilmek için favori ayarlayabilirsiniz. Oyun modu haritayı seçmeden önce oynamak istediğiniz oyun tipini seçin diyor. Bla bla. Şimdi e, bir, iki, üç, dört, beş tane oyun modu var şu an için. Takım maçı T M, takım maçı B Y, bul ve yok et, H T herkes tek, B A bayrak avı, B T Bullet Time diye bir mod var. Şimdi arkadaşlar demo diye bir kısım var. Bu demo kısmında da e, oyun sonunda, bu çok güzel bir özellik. Oyunu oynadıktan sonra demo olarak kaydetmenize yarıyor. Bu demo kaydettiğiniz demoyu daha sonra izleyebiliyorsunuz. Bu sayede hatalarınızı görüp kendinizi daha iyi geliştirebiliyorsunuz diyeyim.
Şimdi Bullet Time'a gireyim dedim de gözlemci olarak girebiliyorum, o da dolu olduğundan. Bul ve yok et var. Dolu dolu dolu, her yer dolu şu an. Buradan çıkıp başka bir yere bakayım. Öğretici modu çıktı. Şurada bir tane harita, e, harita diyorum, ekran çözünürlüğü değiştiğinden dolayı ufak bir hata verdi. Oyuna girdim şu an. Hemen videoyu başlattım. Bullet Time'a, Bullet Time'a girdik. Şimdi öfke diye bir şey var. Öfkeye bastığımızda ya hızlanıyor karakterimiz zaman başladığı zaman. Şimdi şöyle şunu da öldürelim. Şimdi Bullet Time'da şöyle bir şey var diyecektim. Silah çıkacaktı şu kutunun içerisinden. Neyse. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam video başlar başlamaz gösteri zamanı başladı. Silah değişiyor. Vertical'a geçtik. Tabii bu kadar yakınlaşmasaydık daha iyi olurdu. <laughs> Silahımız değişti tekrardan. Daha doğrusu değişecek diye bekledim ama değişmedi. Şu gitti. Daha demin bu silahı gösterecektim. Kutunun içerisinden bu silah çıkıyor. Şimdi şöyle bir atış yapayım. Şuraya da bir atış yapayım. Biri gelirse diye. Oyun içerisinde böyle kutular düşüyor arkadaşlar. Bu kutuların içerisinden e, kit vesaire gibi şeyler çıkabiliyor. Şimdi şöyle de bir durum var. Ee, nasıl diyeyim? Ee, ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Neyse devam edelim. Aklıma gelirse tekrardan söylerim. Yalnız şeyde ölmemiz de kötü oldu. Ağır makine de verdi. Neymiş? K üç Orman diye bir silah. Şu an kutu düşüyor. Kutu düşünce gidebilirseydik, gidebilseydik silah alacaktık. Karşı takımdan biri aldı. Bizim için pek iyi olacağı söylenemez dedim ama öldürdüm sanırsam o adamı.
Şimdi F'ye bastığımızda hızlanıyoruz bildiğiniz gibi. Ama hızlanmamız bize herhangi bir şey katmadı. yirmi puan. İyi, fena sayılmaz yirmi puan. Şimdi bakalım. Herhangi bir yere gözüküyorum diye. Bakıyorum bizim adam bu arada silah aldı. Yalnız adamı tam ben vuracaktım. Başka biri de beni vurdu. Aynı silahlar yok sanırsam şu an. Sonraki silah gösteriyor. Sağ, sol üst köşede aynen. Dikkat ederseniz. Tabi adamın ee, nasıl diyeyim, dokunulmazlık süresi bitmeden saldır, saldırdığımızdan dolayı öldük. Aa, silah varmış. Silah değişti. Hop. Düştü tekrardan oyun içerisinde ikinci kutumuz oldu sanırsam bu oyun bitmeden. Bu oyundan sonra da bir e, nasıl diyeyim, bir takım maçı oynayıp oyunu tamamen, yani videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Oyunu tamamen diyorum. Ne verdi? Spas on iki verdi. Oh arkadaş, sen de nereden vuruyorsun bizi ya? Kim vurdu bizi? Prof vurmuş. Prof. Çelik boruya geçtik.
<clears throat> Şimdi bize çelik boru verdi. Onlarda şey var. Ne derler ona? Ne varmış? Şu an silah tam göremiyorum. Anlayamıyorum daha doğrusu. Hangi silah olduğunu anlayamadım. Gösteri zamanı başladı ama çelik boruyla bir şey yapamayacağız maalesef. Neyse, oyunu kazandık bakalım. Son vuruş nasıl olmuş? Oyun sonlarında böyle bir şey var arkadaşlar. Bir de. <laughs> Ve e, terfi aldık oyun sonunda arkadaşlar. İlk oyunun sonunda artık bir çaylak değil askersiniz diye tebrikler, karakter gelişimi diye şey geldi. Artık Aron Pars'ta da Sam'i alabileceğimiz söyleniyor. Eyvallah diyelim, ne diyelim. üç bin altın gelmiş. İkinci görüş gelmiş. M dört A bir orman gelmiş. Oyun modunda diyor beş düşman öldür. Başarılı pompalı ile beş düşman öldür. Bir tane öldürmüşüz. Başarısız demiş. Görev varmış. Sam sonucu diyor. Temiz diyor. Level maç istatistiklerini buradan görüyoruz. Şuradan demoyu kaydet dediğimizde demo ismi diyor. Time diye B T diye kayıt edelim bunu. Demo kaydedildi diyor. Tamam diyoruz. Şuraya geçiyoruz. Bu lobiye dönelim. Envantere tıkladığımızda eşyalar kısmında gelen eşyaları burada görebiliyoruz. Depoya tıkladığımızda ne var diye herhangi bir şey gözükmüyor zaten. Silah sanırsam direkt buraya gelmiştir diyecektim. Buraya gelmiş, evet. Ee, şimdi klan kısmına tıkladığımda tek bir klan gözüküyor. O da Joygame klanı. İzin gerekli klana katılmak için. Onun için de başvuru yapmamız gerekiyor. Sıralama oyunu daha bugün açıldığından dolayı herhangi bir hemen bir e, Team Deathmatch'e gireceğiz arkadaşlar. Son oyunumuzu oynayıp videomuzu sonlandıracağız. Şimdi bir hazır bir oda bulduk. Oyunumuzu başlatalım. Oyunu başlattık arkadaşlar. Yükleniyor kısmı doldu. Şimdi oyun başlar. Muhtemelen gümrük haritasında oynuyoruz. Hemen bıçağı elime aldım. Hızlıca koşuyorum. Nereye koşuyorum ben de bilmiyorum. Şimdi kimler var kimler bakalım. Karşı takım nasıl?
Biraz uğraştık ama öldürdük onu. Tabi silahımız e, şey olduğundan, nasıl diyeyim, daha seviye atlattırmadığımızdan silah az duruyor. Bunun silahın biraz seviyesini arttırdığımızda bir tabi pek bir fazla fark olmayacak. Atıyorum otuz vuruyorsa bir iki puan, dört, dört beş puan daha fazla vuruyor diye biliyorum. Şimdi şunu da indirdik. Şurada biri var mı? Yok. Hemen şuraya hızlıca gidelim. Şarjör değiştim, gerçekleştirip içeri girecektim adamların. Ama gerçekleştiremedim. Ondan dolayı hemen şu yukarıdan gidip arkalarından bir dolanma gibi bir taktik yapmaya çalışacağım ama bakalım ne olacak. Hop. Hiç vurmuyorum, uğraşmıyorum. Şöyle yapacağım çünkü. Ah! Kaçamadım. Tam konteynerlarından çıkarken, konteyner mı derler artık, ne derler ona, ya da geçit vesaire. Burada bir adam öldürmüşler. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Bir internet sıkıntısı yaşıyorum. Ondan dolayı oyun dondu. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.